Biz her zaman beraberiz. Biz kardeşiz. Benim için şu Kürt, bu Türkmen, bu Alevi, bu Sünni, bu Çerkez, bu Laz, bu Boşnak yok. Benim için Yaradılmış'ı severim. Yaradan'dan ötürü anlayışıyla insan var karşımda. Onun için de insanı esas alacağız. Bir, bir yıllık mücadele hayatımda sizin karşısına karşınıza çıkarken utanacağım hiçbir şey Allah'a çok şükür yoktu. Ve 41 yıllık mücadele hayatımda sizin karşınıza çıkarken birisi bir şey der mi acaba diye bir kaygı duymadım. Çağrı Encer'de yukarıdan baktım. Kur'an'ın fotoğrafını da çektirdim. Yukarıdan. İki yıl sonra o fotoğrafı size göstereceğim inşallah darbecilere karşı her türlü tehdidi göz alarak her türlü baskıyı göz alarak o refah yolu hükümetinde ben kurdurdum. Burada yapılacak çok işimiz var. Ben bütün iktidarlar dedim. Yanlış şey olduysa bunu çıktım söyledim. Ama doğru yapıldıysa ben Ecevit de doğru yapsa söyledim. Baykal da doğru yapsa söylerim. Bahçeli de doğru yapsa söylerim. Erdoğan da doğru yapsa söylerim. Ben bunları söylerken hiçbir komplekse kapılmam. Doğruya doğru derim. Yanlışa yanlış derim. Ve Yozgat Yerköy'ü birazdan gideceğim. Hepinize teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Değerli bacılarıma, kardeşlerime, hepinize hangi partili olursanız olun. Diyorum ki buradan gül, gül gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın. Gül, gül bahçesi, gül bahçesi gül yüzünden sevgi topla demet demet. Sevgi de güller açsın, güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, gül gibi görüyorsan sen bahtiyarsın diyorum. Ve hepinizin birbirine sevgiyle bakmasını ve bir gül atmasını istiyorum. Sizleri de Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim. Allah'a